Arkadaşlar ilk istavritimizi almış bulunmaktayız.
Epey yaptık.
Bolyo sakalı.
Geldi geldi.
Hocam geldi be. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aldığımız motoru size anlatmak üzere Hulusi Bey var yanımızda. Hulusi Bey motorun kendisi servisi gibi, yani servisi oluyorsunuz değil mi abi?
Aynen.
Şimdi
Çanakkale servis ve bayisiz ve özellikle de Lapseki ilk 6 beygirimiz hayırlı olsun Mustafa Bey'e.
sağ olun.
Şu an onun açılımını yaptık ve çalıştırmasını vereceğiz.
Hadi bakalım bismillah.
Evet, ilk hareketimizi veriyoruz.
Hadi bismillah. Bismillah.
Evet, ilk hareketimizi verdik.
Kırdı kırdı.
Biliyordum böyle olacağını.
Arkadaşlar genelde bu mevsimde veya bizim şu an bulunduğumuz yerlerde istavrit oluyor. Biz zaten istavrit avına geldik. Ona göre hazırlandık. Yemli çok bir hazırlığımız olmadığı için yemli gelemedik. İşte bakıyoruz, nasipse alacağız inşallah bugün. İstavrit olur. Vesaire başka balık olur. İstavrit gelir, istavritle yem yaparız, başka balık alırız. Evet arkadaşlar ilk istavritimizi almış bulunmaktayız.
Kepçeyi yaptık. Kanatmamız lazım bu balığı. Kanatıyorum. Sür tekneyi.
Sıdık. Allah bereket versin.
Balığı canlı canlı öldürdü ya.
Nescafe Express.
Oğlum yeşil yeşil istavrit lan. Koca kocaman.
Rolantiden çek. Kafa atmıyor ama ufak balıklar ya. Dur. Çek usta, yoksa direkt sana bak. Ağır geliyor ya, var var. Var mı sen gibi şey?
Geliyor. Başka bir balık geliyor.
Ha işte o zehirli balık.
Piçtir piç, gelmez.
Bu takımlar çok dolanıyor ya. Bir şey yok mu hiç?
Ha? Düştü mü? Hani hiç dokunma ona, hiç dokunma.
Al şunu da vur.
Yanıma.
Ben göremiyorum. Tam balığın yuvasında duruyor. Ha geliyor.
Var değil mi balık?
Geliyor yine aynı balıktan bana. Ha geliyor.
Aha var var var.
Of kocaman ama. Kolyoz lan.
Onunu sikeyim.
Kolyoz lan.
Bak kolye sakalı.
Geldi geldi.
Hocam geldi mi?
Bir tanesi kaçtı.
En az iki demedim mi? En az iki, bak bir tanesi kaçtı hocam, ben yanılmam.
Sal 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 sal. Dur balık kaybı. Oğlum. Uskumru mu lan? Uskumru lan. <laughs> Sal sal balık.
Evet arkadaşlar şimdi uzaktan dönmüş bulunmaktayız. Bugün sadece tek bir balık tutabildik. Motorumuzu denemiş olduk. Yani <laughs> kameraman da Facebook'un arkadaşım orada dedi ki bu şaheser balığı dedi. Uskumru tuttuk bir tane, şansımıza geldi o da. Çaprayla uskumru tutan ilk insan falan olabiliriz herhalde, bilmiyorum. Bunu mikrofon olarak kullanmamı söyledi bana. Arkadaşlar tekne zaten tekrardan videosunu yayınlayacağız. Daha çok video gelir tekneyle alakalı. Bu av birazcık nasipsiz geçti. Ama ben umuyorum ki iki tane üç tane balık tuttuk. 5-6 tane de kaçırdık. Diğer balıkları göstermeye gerek yok. İstavrit'i ben uskumru yerinde tutuyorum. Bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu kadar yani. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda tekrardan sizinle görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın.